Mi amor, mi amor. Mi amor, mi amor.
Herkese merhaba. Superliga Panorama'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde Romanya Süper Ligi'nde oynanan yirmi birinci hafta maçlarını değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Şepşo S K sıfır, Universitatea Cluj sıfır. U Cluj iki maç sonra puan kaybetti. Şepşo S K iki maç üst üste kazanamadı ve devreyi bu şekilde tamamladı. F-, F C Hermannstadt sıfır, Farul Constanța sıfır. F C Hermannstadt yenilmezlik serisini beş maça çıkarırken Farul ise üst üste dördüncü beraberliğini aldı. Bu sene gerçekten Farul'u kötü gidiyor. Bu gidişatın önüne de geçemiyor. Gloria Buzău sıfır, Universitatea Craiova iki. Pa- Paradela ve Bayram'ın golleriyle Craiova kazandı. Üst üste ikinci galibiyetini aldı mavi beyazlılar. Gloria Buzău ise üst üste üçüncü mağlubiyetini aldı. Petrolul Ploiești iki, Unirea Slobozia bir. Ricardinho ve Cicu Grozov'un golleriyle Petrolul kazandı. Slobozia'nın tek golü Dinu'dan geldi. Petrolul Ploiești iki bin yirmi dördü galibiyetle bitirdi. Unirea Slobozia iki bin yirmi dördü mağlubiyetle tamamladı. Ama bu maçtan sonra Petrolül'ün teknik direktörü Mehmet Topal kendi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla yönetimle bazı anlaşmazlıklar yaşadığı için istifa etti. C F R Cluj üç, Otelul Galați iki. Korenitsa, Munteanu ve Nkololo'nun golleriyle C F R kazandı. Otelul'un golleri Alex Pop ve Cisotti'den geldi. C F R Cluj iki bin yirmi dördü galibiyetle tamamladı. Otelul Galați ise dört maçta kazanamıyor. Otelul Galați zaten U Cluj maçından sonra bir çöküş sürecine geçti. Yenilmezlik süresi serisi sona erdi. Bu şekilde devam ediyorlar. Dinamo Bükreş sıfır, Rapid Bükreş sıfır. Derbide kazanan yok. Rapid iki bin yirmi dördü beraberlikle tamamlarken Dinamo bu sene gayet iyi. Son iki üç sezondur altlarda sürünen Dinamo'nun bu sene bu kadar iyi performans sergilemesi sevindirici. sekiz maçta kazan yenilmemeye devam ediyorlar. U T Arad iki, F C Botoşan sıfır, Mabea ve Vuletrich'in golleriyle Botoşan'ı iki sıfır yendi. U T Arad ve iki bin yirmi dördü galibiyetle tamamladı. F C Botoşan üst üste üçüncü beraberliğini aldı. Galiba küme düşme onlar için kaçınılmaz son gibi gözüküyor. Polias sıfır, F C S B iki, Darius Olaru'nun iki golüyle F C S B kazandı. iki bin yirmi dört yılını ikinci sırada tamamladı. Son şampiyon beş maçta da kaybetmiyor. Poliaş üst üste ikinci mağlubiyetini aldı. Puan durumuyla programı bitireceğiz. Universitatea Cluj otuz yedi puanla lider tamamladı ilk yarıyı. F C S B aynı puanla ikinci sırada. Dinamo Bükreş'in otuz altı puanı var. Üçüncü. Universitatea Craiova'nın otuz beş puanı var. Dördüncü sıradalar. Aynı puana sahip C F R Cluj beşinci. otuz bir puanlı Petrolul Ploiești altıncı. otuz puanlı Şepşo S K yedinci. yirmi dokuz puanlı Rapid Bükreş sekizinci.
yirmi altı puanlı F C Hermannstadt dokuzuncu, yirmi beş puanlı U T Arad onuncu, yirmi dört puanlı ikişer takım bulunuyor. Otelul Galatz on birinci, Farul Constanța on ikinci, yirmi iki puanlı iki takım var. Unirea Slobozia on üçüncü, Poli Iași on dördüncü, F C Botoșani on sekiz puanlı on beşinci ve on altı <laughs> puanlı Gloria Buzău da on altıncı ve son sırada yer alıyor diyerek iki bin yirmi dördün son Süper Liga panoramasında burada noktalıyoruz ve bir haf-, bir aylık bir ara var şimdi Süper Liga'da. on yedi, on sekiz, on dokuz Ocak'a kadar maç yok. Gene bir ilk yarı değerlendirmesi videosu duruma göre çekebiliriz. Çekemezsek de sağlık olsun. iki bin yirmi beş yılının tüm takipçilerimize sağlık, mutluluk, huzur ve güzellikler getirmesini temenni ederek programı kapatıyorum. Seneye görüşürüz. Hoşça kalın.
Mia, mi amor, mia, mi amor.
Oh, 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 oh.
Mia, mi amor, mia, mi amor.